Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır kanalıma video atmıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bazı mikrofon sıkıntısı yaşamıştım ama artık sıkıntı olmayacak arkadaşlar. İlk defa sizinle beraber Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi savaşlarımı ben size göstermek istiyorum arkadaşlar. Henüz yeni başladığım için 4678 kupayım arkadaşlar. O yüzden öyle fazla yok arkadaşlar karakterim. 10 tane karakterim var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir tane destansı, bir tane gizemli var arkadaşlar. Ben şu anda Penny ile oynayacağım arkadaşlar. Ve tek hesaplaşmaya gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza katılmayı unutmayın. Katılırsanız çok sevinirim gerçekten de. Hemen arkadaşlar ilk maçımıza girelim. Fazla konuşma taraftarı olmayacağım arkadaşlar. Biraz maçta ciddi olmak istiyorum. Yeni mesajlaşma gelmiş. İnternet çek lütfen. Mr. P bir dakika. Benim onu almam için. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop. Aga be. Abi karakterim 900 vuruyor. O yüzden arkadaşlar Penny ile genellikle oynamayın arkadaşlar. Fazla vuran karakterle oynayabilirsiniz. Mesela arkadaşlar Bull. Mesela Nani. Eğer varsa Nani. Mr. P ile şimdilik oynamayacağım arkadaşlar. Biraz Nani ile oynayalım. Ardından bundan sonra Jackie ile oynayacağım arkadaşlar. Çünkü bu haritada arkadaşlar Jackie ile oynayan çok, yani çimlerin içine pusup bir an karşısına çıkabiliyor. Ya gelme bir dakika ya. Kardeşim ben sandık alamayacak mıyım? Hayır, sandık alamayacak mıyım ben? Onu söyleyebilir misiniz? Arkadaşlar 3250 can olduğu için adamlara fazla üstüne üstüne gitmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle ben sandık almaya bakacağım. Aha 3 tane bulduk. Kardeşim bak. Bak git bak. Bak git. Bir dakika, adamın canı az. Niye kaçtı şimdi? Kardeşim. Arkadaşlar ben Daryl'ı her zaman ultili görmek zorunda mıyım? Kendi kendine ultisi oluyor. Çok iyi bence. Bak sinirleniyor kardeşim. He, ben de sinirleneyim bari. Arkadaşlar sadece bir maç gireceğim. Brawl Stars oynuyor mu? Sizin görüşünüzü almak istiyorum arkadaşlar. Şu anda heyecanlıyım. Aylar sonra, hatta bir yıl sonra ilk defa video çekiyorum. Aa, şurada Colts var, bir dakika. Arasına girip.
Lan! Lan arkadan ben de onu aldım, o da beni al. Pardon. Ben Shelly'yi aldım, o da beni aldı ya. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Konuşmakta zorluk çekiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok heyecanlıyım. Şu anda bu videomuz deneme olsun arkadaşlar. Yıllar sonra ben geri dönüyorum arkadaşlar. Şuradan liderlik tablolarına merak ettim arkadaşlar. Bakalım sizlerle birlikte. Venom. Vay be. Savaşların hepsi var ve hepsi seviyesi 10. Oha. Oha. Arkadaşlar ismimi Usta yaptım. Çünkü o benim efsane totemim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.